Edinilen bilgiye göre Bolu'da ikamet eden üç yabancı uyruklu şahıs kendisini polis olarak tanıtarak yabancı uyruklu bir aileyi aradı. Telefonda aradıkları yabancı uyruklu aileyi korkutarak kandıran şüpheliler, "Türkiye'ye kaçak yollarla döviz ve altın soktuğunuz tespit edildi" diyerek para ve altınlarının emniyete teslim edilmesi gerektiğini söyledi. üç yabancı uyruklu şüpheli yaklaşık dört yüz elli bin lira değerindeki döviz ve altınını ailenin elinden aldı. Bir süre sonra dolandırıldıklarını anlayan yabancı uyruklu aile polisten yardım istedi. İhbar üzerine Bolu İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri şüphelilerin Ankara'ya gittiğini belirledi. Teknik ve fiziki takip sonucu yabancı uyruklu S A, M H ve S M A içinde bulundukları takside yakalandı. Bolu'ya getirilen üç şüpheli emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.